Bekir Hazar, Kamyon kardeşliği. Osmanlı Çanakkale Savaşı'nda çok sayıda İngiliz askerini esir alıyor. O esirler içinde binlerce Müslüman askerle karşılaşınca büyük şok yaşanıyor. Singapur'dan tutun Hindistan'dan gelene kadar Allahu Ekber diyen binlerce İngiliz üniformalı asker. O esirlerin tamamı büyük pişmanlık yaşayarak Osmanlı ile savaştığımızı bilmiyorduk diyor. Tarihte bir ülkeye operasyon yapanlar hep bu akılla geldiler işte. Aynı inançlara sahip insanları birbirlerine kırdırdılar, öldürttüler. Çoğunun Londra'daki kraliçe adına öldüğünden haberi yoktu. Tıpkı bugün zorla kaçırılıp dağa götürülen ve ölüme yollanan Kürt gençleri gibi. O dağlarda Kürt hakları için ölüm diyerek beyinler yıkanıyor, ancak mezara Amerika, Rusya, İngiltere, Almanya veya İsrail'in çıkarları için giriliyordu. Ana babalarından zorla koparılan çocuklar yabancı istihbaratçıların kaynadığı dağda ölme ve öldürme eğitimleri alıyordu. Halbuki biz bu vatanı Malazgirt'te Kürtlerle birlikte kurmuştuk. Çanakkale'de de Kürtlerle birlikte düşmana karşı korumuştuk. Birinci Dünya Savaşı başladığı sırada Dolmabahçe'den tüm dünya Müslümanlarına çağrı gelmişti. Aynı Allah'a secde ediyoruz, gelin bizim yanımızda olun diye. Daha savaş başlamadan İngiliz sömürgesi ülkelerde Singapur'dan Hindistan'a, Afrika'ya kadar birçok yerde Müslümanlar isyanlar başlatmıştı. Bu isyanların tamamı düşmana karşı Osmanlı'nın yanında yer almak içindi. Hindistan'ın Lekaya bölgesinde ayaklananlardan bir grupta yerlilerdi. İngilizler o isyanı bastırmak için gemiyle bölgeye asker sevk etti. O geminin makinisti Abdülkadir adında Hintli bir gençti. Yoldayken gemiye sabotaj düzenleyip batırdı. Abdülkadir şehit oldu ama o gemide bir tek İngiliz askeri dahi sağ çıkamadı. Bu topraklar için bu topraklardan çok uzak olanlar bile can verdi. Önemli olan aynı inancı paylaşmaktı. Bugün geldiğimiz noktada aynı inancı ve kıbleyi paylaştığımız Kürt kardeşlerimizden bazıları ya kaçırılarak ya da kandırılarak birlikte kurduğumuz ve koruduğumuz ülkeyi parçalamak için kullanılıyor. Kullananlarsa maalesef aman bunlar Müslüman diyerek yurtlarından ettikleri binlerce mülteciye kapılarını kapatan, sınırda tekme tokat döven Batı'nın çakalları oluyor. O sınırlarda tekme tokat dövülenler arasında Kobani'den kaçan ve ekmeğimizi paylaştığımız Kürt kardeşlerimiz de yer alıyor. Oyun büyük, tezgah üç var diye yedi yirmi dört çalışıyor. Küresel güçlerin medyası oyunun tutması için dün olduğu gibi her gün Türkiye'de iç savaş naraları atıp satır aralarında fitne ve fesat tohumları saçarak bu ülkeye saldırıyor. B B C'de Ankara'daki patlamada yüz yirmi sekiz ölü var diye abartılı rakamlar yayınlanıyor. Adamlar sayının yüksek olması için kendini yırtıyor. Aynı gün bir bakıyoruz H D P lideri Demirtaş da yüz yirmi sekiz ölü var diye açıklama yapıyor. Küresel medya ağız birliği etmişçesine Ankara'daki patlamada katil devlet diye saldırıya geçiyor. Bir bakıyoruz ertesi gün H D P lideri Demirtaş ne katili seri katil diyerek daha seri saldırıya geçiyor.
Avrupa başkentlerinde küresel güçlerin medya sayfalarında pişiyor, Türkiye'de birileri tarafından sakız gibi çiğneniyor. Kandil'de ölüm timleri kurup Türk askerini ve polisini öldürenlerin partisi bizim gibi görünen merkez medyada cici gösterilmek için inanılmaz haberlerle süsleniyor. Aynı merkez medya dün birinci sayfalarından ilk yerli ve milli arabamıza saldırıp devşirme yerli araç diye manşetler atıyor. Türkiye'nin yapacağı arabaya saldıran yerli görünümlü medyaya bir bakıyorsunuz doldurulmuş kamyonlardan hiç haberi yok. Evet, H D P'li belediyeye ait kamyon bomba yüklenerek eyleme gönderilmek üzere hazırlanırken dar geçitte güvenlik güçlerince durdurulup imha ediliyor. Bizim merkez medyada bombalarla doldurulmuş H D P'li belediye kamyonundan tek satır yok. Kamyonu görmeyenler ilk yerli araca ilk günden saldırıyor. Cizre'de dün belki de yüzlerce kişinin ölebileceği yola yerleştirilmiş bomba düzeneğini Türk askeri imha etti. Bizim merkez medya barış güvercini gösterdiği Demirtaş'a bu bombaların ne işi var halkın geçtiği yolda diye sormaz. Kamyonu yazamayanlar yolu asla soramaz. Çünkü yolların kesiştiği yerler vardır. Bizim merkez medya dünyaca ünlü araba markası Volkswagen'i batan Almanlarla ortaktır. H D P lideri de hala çözebilmiş değilim, ayın on beş gününü Almanya'da geçirir. Neden acaba? Bilemiyorum. Bekir Hazar, Takvim.